Açılan ilk müzik ilkokulu olacak. Bu eğitim tarihimiz açısından hem de aynı zamanda sanat eğitimi açısından çok önemli, müzik eğitimi açısından çok önemli bir başlangıç.
Bravo.
Erken yaşta müzik yeteneklerine göre değerlendirilecekler, öğrenim hayatları boyunca müzik eğitimi alacaklar. Milli Eğitim Bakanlığı Ankara'da Türkiye'nin ilk müzik ilkokulu'nu açıyor.
Yetenek taramasıyla bu öğrencilerin okullara kayıtlarını yapacağız. Ankara Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi ile yaptığımız bir protokol kapsamında o kampüste kurulmuş bir okul. Aynı zamanda yine ortaokul bölümü var.
Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Ömer Faruk Yelkenci, müzik ilkokulu ve ortaokulu ile ilgili ayrıntıları TRT Haber'e anlattı. Buna göre 81 ilde yetenek taraması yapılacak. Devlet koruması altında olan çocuklar da bu sisteme dahil edilecek.
Çalarsak daha kolay olur.
Gerek çocuk esirgeme kurumlarında, gerek sevgi evlerinde, himayesinde olan çocuklarımız üzerinde de yetenek taramaları yapıp onları da bu sisteme dahil etmeyi ve yetenekli oldukları müzik alanında eğitimlerini yapmayı, böylece devlet olarak onlara sahip çıkmayı bir müşfik bir eğitim ortamında sağlamayı düşünüyoruz.
Müzik okulunda enstrümanların bakım ve onarımı için atölyeler de kurulacak.
Çalgının yapımından, orada kullanılan malzemelerden, işte bir ud yaparken hangi ağaçtan yapılır, nasıl yapılır veya bir keman keza, bunları yakından tanıyacaklar. Aynı zamanda bu süreci yaşarken bu çalgı yapımı ve çalgıyı tanıma noktasında icrasını yapacakları çalgılarla dost olmuş olacaklar.
Müzik İlkokulu'nun 2024-2025 eğitim öğretim yılında açılması planlanıyor.